Icy spicy.
Neredesin Pango?
Ben makinalı, sen soft minigun, on miligram ekstra bir on miligram. Çarşafı ver akavayı ser, ghost gibi kal, düşmanım yok, döküyorum dost gibi kan. No limit lan, los gibi boz boz kok komplike yap, boz gibi kafa karıştır, yala yapıştır Yunusların denizine dal, yüz K gece konseri yap. Para ister gitmek, ben bırakamam. Always focus, always I'm on top, tamam. Yala yapıştır Yunusların denizine dal, yüz K gece konseri yap. Pantolon Stasi'den, uh, straight out köyümden yeni. Saati aldım İzmir'den, eh, bilekliğim bebekten yeni. Dövmelerim Samet'ten, benden önce babam Rolex'ten giri. Alkol içtim Henny'den yeni. Tanırsalar ser beni, bilir sever der beni. Mütevazi ama serseri, bilir sever der beni. Mütevazi ama serseri. Alkol içtim Henny'den yeni. Tanırsalar ser beni. Dövmelerim Samet'ten, benden önce babam Rolex'ten giri. Oh. Makinalı sen soft minigun, on miligram ekstra bir on miligram.
Önce kaybettim hislerimi, yüzüne bakmayı istemedim. Unuttum dedin evin adresini, ya da sadece öyle söyledin bana. Kalbimdeki yaraları açıp sana göster. Gitme bebek, gitme bebek, kal benimle, kal benimle. Yok oluşta, kayboluşta huzurum yok, ararsam bulurum ama bebek kal benimle, kal benimle.
Yeah. Getirdin bana bin tane inatla, kaçıyorum ben inatla. Yeah. Beni düşünüyor günün her saatinde, yeah. Sana okurum ben en güzel şarkımı, yeah. Yapıyordu kişi bağladın saçları, yeah. Bu mükemmel bir şey artık umurumda da değil. İstiyorum atmak kaldırıp kaldırıp, yeah. Kükrüyorum her gün dağlara taşlara, yeah. Çıkıyorum yine dağ dibe batıp da, yeah. İçiyorum yine.
Kendim için değil ailem için da free'yim hadi. Tut elimi gel, yüreğimiz çok soğuk. Buna bir ilaç bulamadı doktor. Kafası kırık edemedi kontrol. Çavo hayatını toplaması çok zor. Düşündüğünü yap sakın yarına bırakma. İstediğim olur hem de istediğim dakika. Dumanını çek sanki etkisi flakka. Hayatımdan defol hadi kırmızı kartla. Yeter anla bu kadar uzatma. Yaşıyorum hayatımı kalabalık yapma. Gezemedik beraberken ülkeleri aptal. Tekim artık her birine gidiyorum inatla. Zor, kaçmak ölmekten daha zor. Oh, oh, kendini gel benim yerime koy. Korkum yok, bol koy. Git bizi geçerli gençlere sor. Oh, oh, karnımız artık yalanlara tok. Zor, zor, kaçmak ölmekten daha zor. Oh, oh, kendini gel benim yerime koy. Korkum yok, bol koy. Git bizi geçerli gençlere sor. Oh.